Sinema severlerin merakla beklediği son yılların en başarılı aksiyon serisi John Wick, 4. filmiyle 22 Mart'ta vizyonda. Peki nefes kesici sahneleriyle adından sıkça söz ettiren serinin hikayesi nasıl başladı? İşte bir dakikada John Wick efsanesi. Kahramanımız John Wick, Yüksek Şura adındaki gizli bir örgütün emekliye ayrılan efsanevi tetikçisidir. Eşinin ölümünden sonra çok sevdiği köpeği hayattaki tek yoldaşı olur. 69 model Mustang'i satmayı reddeden John, Yasef Tarasov adlı bir gangsterin dikkatini çekerken arabayı çalmak isteyen saldırganlar John'u döverler ve köpeğini öldürürler. John Wick artık hayatta kaybedecek hiçbir şey kalmayan ve gözünü kan bürümüş yeraltının en acımasız suikastçısıdır. İlk filmin yarattığı büyük başarının ardından gelen devam filminde kahramanımız borcu karşılığında yeraltı suç dünyasına geri döner. Ancak örgüt üyelerinden biri John'un infaz edilmesini ister ve başına koyduğu ödül tam 14 milyon dolardır. İkinci filmde intikam uğruna kuralları çiğneyen John Wick, Parabellum kod adıyla gelen üçüncü filmde ödediği bedel sayesinde Yüksek Şura'ya geri döner. İntikam uğruna kuralları çiğner ve örgüt üyelerinden birini öldürür. Sinema salonuna akın etmek için gün saydığımız serinin dördüncü filminde Yüksek Şura'yı yenmenin yolunu keşfeden Wick, özgürlüğünü kazanmadan önce eski dostları düşmana çeviren güçlü biriyle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Tüm zamanların en iyi aksiyon filmi için biz şimdiden yerimizi ayırdık.